En iyi narkotik polisi anne.
İçişleri Bakanlığı'nca hayata geçirilen En İyi Narkotik Polisi Anne projesi kapsamında Kahramanmaraş'taki beş genç, annelerinin dikkati sayesinde uyuşturucu bağımlılığından kurtuldu.
beş e, annemiz bu bilgilendirmeler sonucunda çocuğunda yaşanan değişiklikleri fark ederek bize başvurdu. E, ve zamanında bir müdahaleyle bu gençlerimizin, bu çocuklarımızın e, İl Sağlık Müdürlüğü'yle de temasa geç, geçilerek e, tedavisi ve bu illetten kurtarılmaları sağlandı.
Çocukların ve gençlerin uyuşturucu kullanımının önüne geçmek konusunda anne duyarlılığından faydalanmak amacıyla hayata geçirilen projeyle Kahramanmaraş Emniyeti yapılan toplantılarda anne ve anne adaylarıyla bir araya geliyor. Ekipler madde ve madde bağımlılığına dair farklı konularda kadınları bilgilendiriyor. Eğitimler sonrası uyuşturucuyla mücadelede farkındalıkları artırılan anneler çocuk ve yakınlarını uyuşturucudan uzak tutuyor. İl Emniyet Müdürü Salim Cebeloğlu, proje kapsamında beş bin üç yüz yirmi anneye ulaştıklarını söyledi.
Vatandaşın bu konuda bilgilendirilmesi, bilinçlendirilmesi, özellikle anne ve anne adaylarımız. Bu kapsamda biliyorsunuz bakanlığımızın onayıyla en iyi narkotik polisi anne projesi seksen bir ilimizde uygulanan bir proje. Çok güzel de sonuçlar alıyoruz. Bugüne kadar seksen üç Maraş özelinde, Kahramanmaraş özelinde seksen üç eğitim faaliyeti gerçekleştirildi. Ve bu eğitim faaliyetleri sonucunda beş bin üç yüz yirmi anneye ulaşıldı.
Cebeloğlu uyuşturucuyla mücadelede taviz verilmeyeceğini sözlerine ekledi.
En iyi narkotik polisi anne.